OSKA TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konu başlığı İrlanda'daki konaklama sorunu olacak. Özellikle buraya gelmek isteyen öğrenciler, işte master için gelmek isteyen öğrenci arkadaşlarımızın en büyük sorunu konaklama bulmakta. Her şeyi hallediyorlar, işte vizesi çıkıyor, okuldan kabul alıyorlar ama bir türlü ev bulamıyorlar. Bizlere mesaj atıyorlar. Özellikle son zamanlarda bana çok mesaj geldi Instagram üzerinden. Bu sorunu nasıl aşacağız, ev nasıl bulacağız diye. Ben de bu konuda bir farkındalık oluşturmak için niye böyle sorunlarla karşılaşılıyor, niye İrlanda'da konaklama sorunu var, ev sorunu var daha doğrusu. Bunlardan size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle İrlanda'da bu sorun niye var? Bunlardan bahsetmek daha da faydalı olur. Öncelikle arkadaşlar İrlanda'daki konaklama sorunu hani son bir yılda iki yılda olan bir şey değil. Yıllardan beri süregelen bir sorun. Yani 1960'lardan 70'lerden beri sürekli İrlanda'nın en sıcak gündemi diyebiliriz konaklama sorunu. Özellikle son bir bu koronadan dolayı sonra korona burada daha doğrusu şunu söyleyeyim arkadaşlar. İrlanda öğrenciler kapılarını, dil okulu öğrencilerinin kapılarını Ekim ayında mı Eylül ayında mı ne açtı? Geçen Eylül'de. O saat o zamandan bu yana konaklama iyice sorun olmaya başladı. Yani şunu bilin, İrlanda'da konaklama son bir senede iki senede olan bir sorun değil. Yıllardan beri süregelen bir sorun. İkinci sorun, İrlanda'da arkadaşlar ev arzı çok az. Yani yapılan ev sayısı çok az. Talep çok, arz az. Bundan dolayı talep çok olunca yani klasik ekonomi mantığı, kiralar, fiyatları artar, ev bulamazsın. Bundan dolayı da ev bulsanız bile kira artıyor. Zaten öğrenciye bu arada hani hiçbir öğrenciye, çok nadirdir öğrencinin bulduğu. Öğrenciye ev kiralamazlar arkadaşlar. Çok. Şimdi ev kiralarken sizden payslip istiyor. Payslip işte maaş bordrosu, referans istiyor ve sizin pasaportunuzun şeyini soruyor. Söyleyemedim. Pasaportunuzun türünü soruyor. Yani öğrenci vizesi var, çalışma vizesi var, oturma vizesi var. Bunlar da önemli. Çünkü öğrenciler 8 aylık geliyor buraya. 6 veya 8 aylık biliyorsunuz. Ya diyor ki adam öğrenci gelecek. Bir öğrenci geldi mi tek de kalmıyor. Başkasını da çağırıyor eve falan. Bundan dolayı evi kiralamak istemiyorlar ev sahipleri. Bu büyük sorun. Yani öğrenciyseniz genellikle bir paylaşımlı odada kalabilirsiniz. Evin bir odasını kiralayabilirsiniz. Bu sizin için daha mantıklı. Ama bunu da bulmak zor. Çünkü neden? Ev yok. Yapılan ev yok. Ev yapılmayınca da talep artıyor. Bir de sadece bunu kendinizi Türk olarak düşünmeyin. Buraya Brezilyalısı geliyor, Hindistan'dan geliyor. Yani herkesin bir ev ihtiyacı var. Genellikle sorun basit bir şekilde bundan da kaynaklanıyor. Yani ev arzı da çok az. Üçüncü, burada notlarıma bakıyorum.
Restorasyon, hani bu ev restore ediyorlar ya arkadaşlar, yeniliyorlar falan. İrlanda'da atıl durumda olan çok ev var. Bunu niye böyle? İnsanlarda para yok. Bu evi restore yapabilecek veya tekrar içine dizayn edebileceği parası yok insanların. Yani içine bir girse 30 bin, 40 bin, 50 bin euro para harcayacak. Tabii insanlarda bu para yok. Bu parayı da kredi çekmek de istemiyor. Bir nevi kentsel dönüşüm gibi bir şey lazım İrlanda'da. Bunun gibi bir sürü ev var. Devlet şu an bir paket açıkladı. Evini yaptırmak isteyen, restore ettirmek isteyenlere bir paket açıkladı. Tabii herkes bundan faydalanır mı faydalanmaz mı bilmiyorum. Ama faydalanırsa iyi olur. Çünkü İrlanda'da gerçekten hani atıl durumda olan çok ev var. Bunun da başlıca sebebi işte insanlarda para yok. Yani Türkiye'de de aynısı arkadaşlar, biliyorsunuz İstanbul'da hani deprem riskinde olan bir sürü ev var. Ama işte insanların parası olmadığı için insanlar yaptıramıyor. Devlet desteği gerekiyor. Burada aynı sorunun farklı bir boyutta var. Yani bu sıkıntı da Covid'in etkisi. Bu arada bir tane arkadaşlar motorlu arkadaş gelip geçiyor. Videoyu biraz şey yapıyor yani sabote ediyor şu anda. Neyse önemli değil. Dediğim gibi Covid'den dolayı da şunu olmaya başladı. Eskiden en kötü aile yanı konaklama bulabiliyordunuz. Türkiye'den gelmeden işte gerekirse 800-900 euro verip aile yanı konaklama bulunabiliyordu. Şimdi ise öğrencilerin çoğu aile yanı konaklama da bulamadıkları için ne yapıyorlar? Hostelde kalıyorlar. Aynı parayı veriyorlar ama hostelde kalıyorlar. Onu söyleyeyim size. Aynı parayı veriyorsunuz. 6 kişiyle 7 kişiyle yaşıyorsunuz ama hostelde kalıyorsunuz. Eskiden nasıldı? Aile yanı konaklama çok kolaydı bulmak. Şimdi ondan bahsedeceğim. Covid nasıl etkiledi? Şimdi arkadaşlar eskiden genellikle host family'ler aile yanı konaklamalara ev sahibi profili 45 ile başlar. Yani gençler de vardı illaki ama ortalamasını söylüyorum. 45 ve üzeri yaşında. Yani orta yaş ve üzeri. Bu insanlar ek gelir için evlerinin bir odasını kiralıyorlardı. Tabi bildiğiniz üzere Covid de en çok yaşlıları etkileyen bir hastalık. Bundan dolayı İrlanda'da çoğu ev sahibi artık öğrenci kabul etmemeye başladı. Sırf bu Covid tehdidinden dolayı. Artık öğrenci kabul etmiyor. Yani eskiden 1000 tane host family varsa şimdi neyse 500'e düştü, 600'e düştü. Bu da bir etken. Onun için yani bunu da bilmenizi istiyorum. Yani host family acenteler niye bulamıyor işte. Ya kardeşim parasını veriyoruz, host family de bulamıyoruz diyorsanız bunun açıklaması bu. Covid etkiledi arkadaşlar. Covid'den dolayı. Bildiğiniz üzere arkadaşlar İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Yani Brexit biliyorsunuz çok popülerdi. Bu geçen dönemde ayrıldı. Bu da çok etkiledi. Niye? Eskiden iki ülke vardı Avrupa'da. İngilizce, ana dili İngilizce olan İngiltere ve İrlanda. Başka yok galiba değil mi? İngiltere ve İrlanda. Eskiden işte bir İspanyoluydu, bir Fransızı. Eskiden İngiltere'ye gidiyordu, düzeltiyorum. İngiltere'ye gidiyordu dil öğrenmeye. Avrupa Birliği ülkesi olduğu için en kolay öğrenebilecek yer İngiltere'ydi. Oraya gidiyorlardı öğrenciler. İkinci tercihti. Ama şu an İngiltere çıkınca onlarda da biraz bir sıkıntı olmaya başladı. Yani Avrupa Birliği'nin vatandaşı bile olsanız onların da bir sıkıntısı artık şeye gitmekte, İngiltere'ye gitmekte. Onlar da ne yaptılar? Buraya gelmeyi tercih ettiler. Yani çoğu öğrenci artık buraya geliyor İngilizce öğrenmeye. Diğer bir neden de düşünün bir Romanyalısınız, Bulgaristan vatandaşısınız veyahut herhangi bir AB vatandaşısınız başka bir ülkeden. Eskiden bunlar İngiltere'de çalışıyordu ve pound kazanıyordu arkadaşlar İngiltere'de çalışarak.
İngiltere AB'den ayrılınca bu insanların çoğu İngiltere'yi terk etmek zorunda kaldı. Bunlar da nereye gelecek? En gelebileceği yer İrlanda. İrlanda'ya geldiler. Bu da bir sorun oldu. Yani zaten ev arzı yoktu. Tekrar bir de ekstra insan yükü geldi buraya. Şimdi zaten öğrenciler geliyordu buraya. Bir de normal ekstra bir Brexit'ten dolayı insanlar geldi. Bu da arkadaşlar ev kiralarının yükselmesine ve ev sayısının azalmasına neden oldu. Yani şunu söyleyeyim. Buranın mesela herkesin söylediği Daft AI'ye falan bak diyorlardır size. Hani gir uygulamaya, oradan ev bak. Şimdi eskiden mesela bir yazdığında bundan bir sene önce 200 tane ev çıkıyordu. Bir hafta içinde yayınlanan. Şimdi bir yazıyorsun 5 ev, 6 ev. Yani ev yok. Ha, ev yayınlayamıyorlar. Yani mesela Türkiye'de sahibinden.com'a veya Hürriyet Emlak vardır herkesin bildiği. Oraya girersen binlerce ev çıkar mesela. Son bir haftada güncellenmiş, son bir haftada yüklenmiş, kiralanmak üzere siteye yüklenmiş ev 1000 tane, 2000 tane ev vardır. Burada o yok. Yani 10 tane, 15 taneden bahsediyoruz. Yani İrlanda'ya zaten günlük bir 100-150 tane öğrenci geliyor. Yani 5-6 tane ev, yani devede kulak deriz ya mesela, onun gibi bir şey. Ya bu da etkiledi arkadaşlar. İngiltere'nin AB'den çıkması da büyük bir etken. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Bu da şeyle ilgili, kiralar niye yüksek? Arkadaşlar kiraların yüksek olmasının nedeni İrlanda'da belirli ajanslar var. Bunların elinde, bunlar şey ajansı. Mesela param var benim. 5-6 tane zengin iş adamı diyelim. Bunlar parasını nasıl değerlendirmek istiyor? Ev kiralıyorlar. Bir ortak ajans kuruyorlar. Buna parayı yatırıyorlar. Bu ajans gidip ya ev alıyor ya ev satın alıyor. Arkadaşımız yine geliyor. Bu ajanslar ya ev satın alıyor veyahut da ev satın almasa bile, mesela demiştim ya hani adamın parası yok evi restore etmeye. Diyor ki ev sahibine ben senin evi alacağım. İşte 10 sene 15 sene anlaşma imzalayalım. 10 sene 15 sene anlaşma imzalayalım. Sen bize bu evi ver. Biz bu evi restorasyon yapalım. Hani içerisini yeniden dizayn edelim. Yeni eşyalar döşeyelim. Ama 15 sene bu evin kiralama hakkı bizde olacak. Bu yöntemi de yapıyorlar. Bu ajanslar şu an bir tane ajans mesela 500-600 tane eve bakıyor. Yani 500-600 tane eve bakıyor ajans. Bu da ne oluyor? Normalde 1300'e 1400'e kira bulabileceksen mesela şahıstan, ev sahibinden. Şimdi ajans ekstra kar payını koyuyor. Ne oluyor? 1700'e 1800'e çıkıyor. Yani bunu da göz ardı etmeyin. Yani genel itibariyle İrlanda'da ev sorunun olmasının nedenleri bu. Diyelim çözüm. Çözüm nasıl olacak arkadaşlar? Çözümü yok. Onu söyleyeyim yani. Net bir çözüm yok. Yani bunun bir iksiri, bir karışımı yok. Tek yapmanız gereken Facebook'tan olsun, oradan olsun, işte bağlantılarınız olsun. Türklerin olduğu gruplar var, Meksikalıların olduğu gruplar var. Sürekli bir fiil ev aramanız gerekiyor.
Hani diyeceksiniz ki ben Türkiye'deyim, nasıl geleceğim, nasıl evi kontrol edeceğim, işte insanlara nasıl güveneceğim? Bunun arkadaşlar işte burada insanlarla tanışacaksınız. İşte size yardımcı olabilecek Türkler olur, yabancılar olur. Bir şekilde bağlantı kurup size ev bulmalarını sağlayacaksınız. Yani buraya arkadaşların genelde çoğu hostelde kalıyor. Yani çok fahiş fiyatlar ödüyorlar hostellere. Hatta burada hani yardımcı olmak istiyoruz ama bizim de elimizden bir şey gelmiyor. Yani samimi arkadaşlarımız geliyor buraya. Daha önce Türkiye'den tanıdığımız. Onlara bile yardımcı olamıyoruz. Yani kısacası bunu bilmenizi istedim. Bu videoyu da onun üzerine çektim. İrlanda'da kısacası ev sorunun olmasının nedenleri bunlar. Çözüm, hani hiç kimseye inanmayın, onu da söyleyeyim ben size. Yani şunu yap bunu yap, özel inanmayın. Çok dolandırıcı var ortada. Yani insanlar işte diyor bana işte depozito ver 150 euro. Sonra sana evi göstereceğim falan. Kesinlikle evi görmeden para vermeyin. Bunlara kanmayın. Çünkü çok dolandırılan olmuş daha önce. Artık biraz daha farkındalık arttı. İnsanlar şey yapamıyor. Dolandırılmakta biraz hani dolandırılan sayısı azalıyor ama illaki de dikkat etmek gerekiyor yani. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Anlayabiliyorum, çok zor bir durum. Vizeniz çıkmış olabilir şu andan. Ama buraya artık özellikle Türkiye'deki ekonomik kriz ve diğer ülkelerdeki ekonomik krizden sonra da insanlar buraya yaşamaya geliyor. Eskiden dil eğitim için geliyordu. Şimdi artık insanlar yaşamaya geliyor buraya. Yani yaşayıp geri dön. Eskiden şöyle dil okulunu öğrenip dil eğitimini gelip dilini öğrenip geri dönüyordu. Ama şimdi şu sıkıntı oluştu. Kriz var Türkiye'de. Herkes burada yaşamak istiyor. Sadece Türkler değil, Meksikalısı da böyle, Brezilyalısı da böyle, başka ülkelerden de gelen var. İnşallah arkadaşlar bu videodan memnun kalmışsınızdır. Birkaç gün içerisinde bir video daha açacağım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. O da İrlanda'daki son güncel gelişmeler olacak. Kendinize iyi bakın. Olabildiğince biraz hızlı konuştum. Zamandan dolayı, zaman tasarrufu yapmak için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.